Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, gün geçmiyor ki İslam'a bir saldırı olmasın. Gün geçmiyor ki Allah Celle Celaluhu'nun dinine, kitabına, peygamberine, meleklerine hakaretler olmasın. Şimdi zaten hepinizin konuyu bildiği için direkt konuya girmek istiyorum. İbrahim Atabey denen bir zındık, hatta zındık ekber. Biliyorsunuz canlı yayında Kur'an'ı sayfalarını yırttı ve hatta şöyle söyledi. Her dedi canlı yayında dedi Kur'an'ın bir sayfasından yırtacağım ve üstüne tüküreceğim dedi. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu İbrahim Atabey denen zındıkla bir zamanlar onun yandaşları bize gelerek, yani bize mesaj atarak işte çok cesursan İbrahim Atabey'le kapış da işte gig TV'ye çıkın da karşılıklı atışın da bakalım kim daha şeymiş göreceksiniz. Yani bunun adamları bir de Yakup Deniz'in özellikle. Yakup Deniz ve bu İbrahim Atabey denen zındıkın adamları bize sürekli mesaj attılar bir ara. Çünkü ben Yakup Deniz'e biz bir reddiye yapmıştık. Bu reddiye zorlarına gittiği için dediler İbrahim'le kapışsana. Şimdi kıymetli kardeşlerim, arada bir şey de eklememiz lazım. Herkese reddiye yapılmaz kardeşim. Böyle zındıklara reddiye yapılmaz. Böyle zındıklarla münakaşa bile yapılmaz. Şimdi burada bir mesele var. Bu adamlar nasıl olur da aleni şekilde açıkça ulu orta Kur'an'ı yırtıp Kur'an'ı tükürebilir? Biz burada bir kendimizi bir düşünelim. Bir kafir Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'ını, kitabını nasıl olur da hepimizin gözü önünde. Bakın hepimiz gördük bunu, gözlerimizle gördük maalesef. Nasıl yapar? Suçu evvela kendimizi arayalım, ondan sonra bu zındıkla arayalım. Çünkü şu olayın Osmanlı zamanında olduğunu bir düşünelim. Yapabilirler böyle bir şey? Hadi yapsın ya. Ertesi gün kafası koparılır. Ama biliyor ki şu anda ümmet güçsüz. Biliyor ki şu anda Müslümanlar güçsüz. Biliyor ki Müslümanların ahvalleri sıkıntılı. Ben bu Kur'an'ı yırtarım. Ben bu Kur'an'ı parçalarım. Kimse bana ses çıkartamaz. Ancak yorumlarla bana küfür ederler ama ötesini yapamazlar diyor bu zındık. Ya bakın şöyle bir şey var. Adı İbrahim. Yani isme bak, amele bak, ahvale bak. Buraya zındık. Bari ismini değiştir de. Çünkü o senin taşıdığın isim Kur'an'da geçen bir isim. İbrahim suresi var. İbrahim Aleyhisselam'ın ismi var. Ha, şimdi delikanlı değil. Bunu Türkiye'de yapamayacak. Ne yapıyor? Rusya'da yapıyor. Gelsin Türkiye'de yapsın ya. Yapamaz. Ha biz ne yapacağız inşallah? Biz sesimizi duyurmamız lazım. Elhamdülillah sosyal medyada çok güzel tepkiler oldu.
Kardeşler çok güzel tepkiler verdi. Cübbeli Ahmet hocamız özellikle çok güzel bir beddua etti. Okkalı beddua etti. Amin diyoruz inşallah onun duasına da. Biz ne yapacağız? CİMER'e şikayet edeceğiz. Bu çünkü bir din davası. İnşallah CİMER'e şikayet edeceğiz. CİMER, unutmayın. Bu iş devlet erkanına taşınsın. Cumhurbaşkanımız Putin'le görüşsün. Putin bu zındığın illaki yerini belirlerler. Rusya'nın istihbaratı da iyidir. Bunun yerini belirlerler. Oradan alıp ülkemize iade ederler. Bu işte ülkemize geldiği zaman inşallah o zaman Allah Celle Celaluhu'nun izniyle, maalesef şeriat uygulanmadığı için en fazla işte hapise atılıyor. Allah Celle Celaluhu işte bunu inşallah yakalattırıp bizim hapishanelerimize, bizim hücrelerimize inşallah çürütür. Ama dediğim gibi bak olay şu kardeşlerim. Bu iş buralara nasıl geliyor? Bu zındıklar aleni şekilde nasıl olur da Kur'an'ı yırtar, Kur'an'a tükürür? Bir kendimizi arayalım. Suçu kendimizde arayalım. Biz Kur'an'dan uzaklaştık. Biz ayetlerden uzaklaştık. Biz Kur'an'la amel etmiyoruz. Bakın bunu yazın kafanıza. Biz İslamiyet'i yaşamıyoruz. Kendi memleketimizde bunun örnekleri var. Bizim memleketimizde de bu işi yapan adamlar var. Bu İbrahim Atabey denen zındığın adamları var bizim memlekette. Bunun peşinden koşan, bak bunun peşinden koşan yüz binler var şu memlekette kardeşim. Biz evvela kendimizden başlayalım ki problemi içeriden halledelim ki daha sonra bu zındıklara sıra gelsin. Yani işe bakar mısın ya? Ne ahvale gelmiş? Müslüman ümmet ne ahvalde? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrinde ruh-u şerifleri eziyet çekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan bu eziyetin bir müsebbibi de ümmeti Muhammed, şu anki Müslümanlar. Kimse kusura bakmasın. Bakın bu zındığı savunmuyorum. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Ama bak bir daha söylüyorum. Ne yaptı Kanuni Sultan Süleyman? Bir mektup yazdı. Fransa'da 100 sene dans edilmedi. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri ne yaptı? Dedi ki eğer dedi o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan hakaret içerikli tiyatroyu durdurmazsanız ordularımızla üzerinize geliriz. Şu anda ne yapacak Cumhurbaşkanı? Bütün siyasi devreleri hemen işin içine sokacak. Putin'le irtibata geçecek. Artık kimle irtibata geçiyorsa bu şerefsizi hemen oradan alacaklar, paketleyecekler. Türkiye'ye gelecek kardeşim. En ağır şekilde cezalandırılacak. Bugün milli değerlerimize hakaret eden bir kişi bazı kanunlar sebebiyle hemen nasıl içeri atılıyor? He? Peki Allah Celle Celaluhu'ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret edenler, küfür edenler bundan daha mı şey? Bundan daha beter kardeşim. Biz dinimizi savunacağız. Dinimizi koruyacağız ki Allah Celle Celaluhu bizi aydınlığa çıkarsın. Yoksa biz karanlıklar içinde boğuluruz. Bu zındıklar, bu pislikler, bu melunlar her yere yayılmış. Bunların YouTube'da yüz binlerce takipçisi var. Instagram, Facebook sayfaları dolu bunların. Bunların peşinden sürüklenen gençler var. Gençler ateist olacağım, kafir olacağım diye bunların peşine gidiyor. İslam'a hakaret ediyor. Biz bir kendimize bakalım. Bunlar nasıl bu hale geldi? Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun rızası için biz evvela bir kendimizi düzeltelim. Bir kendi ahvallerimize bakalım. Biz bu zındıkların işini zaten Allah Celle Celaluhu'ya havale ettiğimiz zaman Yaradan Allah Celle Celaluhu, kahhar olan Allah Celle Celaluhu, cebbar olan Allah Celle Celaluhu onu paketler. Merak etmeyin. Ne MİT'e gerek kalır, ne Cumhurbaşkanı'na gerek kalır, ne orduya gerek kalır. Allah Celle Celaluhu onu olduğu yerde kötürüm yapar. Ama Allah Celle Celaluhu bizden bir tepki bekliyor. Biz tabii ki de tepkimizi vereceğiz. Sosyal medyada tepkimizi göstereceğiz. Sesimizi duyuracağız ki yarın mahşere çıktığımız zaman Allah Celle Celaluhu bak böyle böyle bir kafir benim kitabımı yırttı tükürdü sen ne yaptın diye sorulduğu zaman Ya Rabbi sesimi çıkardım. Ya Rabbi paylaşım yaptım. Ya Rabbi ona hakaret ettim. Hakaret derken kimsenin kişiliğine hakaret etmeyiz. Ama ne deriz? Beddua ederiz. Ama biz evvela bakın kıymetli kardeşlerim. Bu İbrahim Atabey denen kişi iki tane dua edeceğiz. İki tane dua. Aminleriniz kuvvetli olsun. Bakın iki dua ama ikisi de önemli. Evvela öyle bir dua edeceğiz ki o dua mümkün değilse diyeceğiz, başka bir dua edeceğiz. Şimdi kıymetli kardeşlerim inşallah biz dua edeceğiz. Siz de ekranlarınız başından amin deyin. Kuvvetli aminin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel alemin, Ya Rahman Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi bu İbrahim Atabey denen kafirin bu yapmış olduğu ahval sebebiyle Ya Rabbi onun kalbine öyle bir iman ver ki Ya Rabbi, öyle bir iman ver ki bu yaptığı ahval karşısında o kadar pişman olsun ki Ya Rabbi ölene kadar bir damla gözüne uyku girmesin. Ağlamaktan kendini paramparça etsin Ya Rabbi. Öyle iman gelsin. Öyle iman gelsin ki Ya Rabbi pişmanlıktan, nedametten, yaptığı ahvalden dolayı Ya Rabbi desin beni öldür, beni kahret, beni cehenneme at. Ama Ya Rabbi öyle pişman olsun. Ama Ya Rabbi bunu hükmü yazan kalem kırıldı Ya Rabbi. Sen hükmünü verdin. Bu kafir cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek sen bilirsin. Ya Rabbi hidayeti mümkün değilse Ya Rabbi bunu cehennemin en alt kademesine yerleştir Ya Rabbi. Ebu Cehil, Firavun, Haman, Nemrut'un yandığı yer bunun yandığı yerin yanında cennet kalsın Ya Rabbi. Öyle azap çektir, öyle azap çektir ki Ya Rabbi o duymaz, o görmez, o hissetmez olan zebaniler bile bunun ahvalini görünce şaşkınlık içinde kalsın Ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizi böyle kitapsızlardan, böyle dinsizlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Memleketimizdeki ateistleri, deistleri, mealistleri, haricileri, Vehhabileri, selefileri Ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle Ya Rabbi. Çoluğumuzu çocuğumuzu bu kafirlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Memleketimizi bu zındıklardan muhafaza eyle Ya Rabbi. Ordumuzu, güvenlik güçlerimizi, devlet büyüklerimizi böyle kafirlerden, böyle ateistlerden, böyle deistlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ülkemizin tamamını ehl-i sünnet eyle Ya Rabbi. Ordumuzun tüm kademelerini ehl-i sünnet eyle Ya Rabbi. Devlet erkanının tamamını ehl-i sünnet eyle Ya Rabbi.
Hepsi olduğu yerde ezan okunur okunmaz nerede olursa bütün devlet erkanı olduğu yerde namaza dursun ya Rabbi. Öyle namaz aşkı ver, öyle ehli sünnet aşkı ver ki ya Rabbi bütün devletimiz hepsi birlikte Allahu Ekber dediği zaman karşısında hiçbir ülke, hiçbir ordu duramasın ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, dualarımızı kabul eyle, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Kıymetli kardeşlerim, aminleriniz kuvvetli olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim'e şarap mı koymuşsun?
Kur'an-ı Kerim üstüne en son videosunda hocam şarabı koyuyor bardağa. Kur'an-ı Kerim üstüne koyuyor. Aa diyor içiyor diyor, çarpıldı mı çarpılmadı mı diyor.
He.
Bir şey oldu.
Evet bak kardeşimiz kağıda yazdı, verdi hemen. Ben bunu gözümden kaçmış. Çünkü ben bu şerefsizi görünce zaten moralim bozuldu dedim, fazla izlemeyeyim. Çünkü benim ağzımın ayarı çok yok. Dayanamıyorum böyle şeylere. Kur'an-ı Kerim'in üstünde şarap koymuş. Şarap bardağı. Al bakın içiyorum çarpılmıyorum demiş. He, yani görüyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Bir insan bir şeye değer vermezse başkaları hiç değer vermez. Biz Kur'an-ı Kerim'e değer verirsek Allah Celle Celaluhu bizim verdiğimiz değer sebebiyle o Kur'an-ı Kerim'e hiç kimseye hakaret ettirmez, böyle şeyler yaptırmaz. Kıymetli kardeşlerim, Allah için dilimize sarılalım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.